Yapma ya.
Vallahi duruvermiş ne güzel emdirikleri.
Ee, emdir emdir.
Dayı çiftliğin ismi ne?
Ne yazdı oğlum?
Çiftliğin ismini söyle.
Söylem bir şey oğlum.
Seni meşhur edeceğim.
Çapaklı, çapaklı üstü koy.
Çapaklı Yusuf Kuş abimin çiftliğindeyiz. Maşallah hayvanları.
Tamam mı usta?
Tamam dayım benim. Koşturun lan. <laughs> Video çekiyorum seni.
Tamam oğlum. Sorun yok.
Abi senin önünde çek abi baba.
Öyle olacak Allah'ın izniyle.
Doldur oğlum doldur. Dök.
Doldur oğlum, doldur, doldur, doldur.
Şimdi şeyini buldu hayvanlar.
Ha, hayvanlar biraz kendine gelsinler.
Ya evet. Boş kokar dikkat et boş önünde ha.
Hayvan hayvanlar biraz kendine gelsin.
Bak hayvancağız nereden yiyeceksin orası.
İstediğin oğlakları da çek o kadar.
Çekeceğim.
Dünya kadar oğlak var içeride.
İşte hayvanlar bu kadar rahat yiyorlar.
Doldur doldur boş kalmasın elleri. Adam
Eski yemliklerimiz de burada.
Evet açmış. Kenarıya doldurmuş.
Çiftliğimizin gördüğün gibi komple yemlik sistemleri bizden.